Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza Ali Koca, hep beraber yazılım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere T W R P nedir, nasıl atılır, stok ROM nasıl yüklenir, ee, bunlarla alakalı bir video çekeceğim arkadaşlar. Hemen çekmeden önce size ee, P U B G Mobile ev alanıyla hani P U B G Mobile hileleri atıyorum arkadaşlar. Telefona root nasıl atılır, bununla alakalı da bir tane video çektim. Turkcell Sürpriz nokta hilesi. Ee, bunun için gerekli olan stok ROM, e, videoları çekiyorum arkadaşlar. Şey yapabilirsiniz. Bunları da önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. bin dört yüz seksen aboneyim, bin beş yüz aboneye dayandım. Hemen videomuza geçelim. Ee, T W R P nedir ve nasıl kurulur? T W R P cihazını rootlamak ve geliştirmek isteyen Android kullanıcıları tarafından sıkça duyulan bir terimdir. Ee, T W R P sistemi arkadaşlar, telefonunuzu aynı anda mesela nasıl desem, E, telefonunuzu sıfırlamak istiyorsunuz. Mesela telefonunuzda bir yerde bir hata gördünüz. Telefonunuz mesela kasıyor diyelim. Telefonunuza formatlamak istiyorsunuz ama içindeki önemli bilgilerinizi, önemli bilgileriniz var. Bunun için hani sıfırlayamıyorsanız T W R P sistemiyle, e, hepsini yedekleyip tekrardan format attıktan sonra, e, yedekte kalan dosyalar kalıyor yedekte. E mesela siz format attıktan sonra telefonunuz yine aynı eskisi gibi oldu. O zaman, e, boşu boşuna format atmış olmuyorsunuz. Eski dosyalarınızı tekrardan yükleyebiliyorsunuz. E, benim eskiden, e, eskiden dedim birkaç ay önceye kadar Samsung Galaxy A üç telefonum vardı arkadaşlar. Ee, onunla ala-, onunla ben çok şeyler yaptım T W R P modunda, hani formatlayıp eski yedekleme falan çok kullandım. Bu terimin olduğunu, e, hepimiz az çok bilsek de aslında ne olduğunu tam olarak bilmemekteyiz. Bu yazının amacı sizlere T W R P ne-, nedir kısaca açıklayıp nasıl kurulacağınızı anlat-, kurulacağını anlatmak. E, bir de T W R P'nin diğer adı Recovery, Recovery, Recovery modu, pardon özür dilerim. Android cihazlarda Recovery, Recovery, Recovery dediğimiz, yani Türkçesi kurtarma olan bir menü bulunmaktadır. Stok orijinal yazılımda gelen kurtarma menüleri genellikle kısıtlıdır. Bize sadece cihazı sıfırlama ve cihaza gelen resmi güncellemeleri yükleme gibi pozisyonları sunar. Ee, hemen size ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Gelmedi, şu an internetim zaten aşağı düştü. Ee, Samsung Galaxy A üç telefonum vardı demiştim. Ben onu, o telefonu normalde Samsung Galaxy A üç telefonları, yani A üç telefonlarının, e, sürümü beş iken, beş nokta sıfır nokta bir iken ben onun sürümünü sekiz nokta bir nokta sıfır yaptım arkadaşlar.
Recovery moduyla, yani T W R P modunda yaptım arkadaşlar. Onunla alakalı da aşağıda e, videolarım var. O videoyu da izleyebilirsiniz. Kendi telefonunuzu nasıl yapabilirsiniz? Her telefonla uy- uyumlu bir şeyler var. E, nasıl yapabileceğinizi göreceksiniz. Bunun yanında e, çok daha fazla özelliğe sahip ve geliştiriciler tarafından geliştirilmiş birçok re- recovery modu bulunmaktadır. Yani kurtarma modu. E, C V M Clockwork Mod Recovery. Oraya geçiyorum. Bunların arasında en popüleri, hani bunlar da C V M diye bir modlar da var ya da Please Touch Recovery diye modlar var. Kanı kurtarma demek. Recovery zaten anladınız. T W R P hani en kullanımı, en kullanışlısı T W R P TeamWin Recovery Project e, şeyi. Ben çok güzeldi arkadaşlar. Ben kullandım. Hani çok da e, her hepsinden daha iyi bence. Diğerlerinin C V M'yi falan da kullandım ama en kullanışlısı ve en popüleri zaten T W R P'dir. Onun için size T W R P ile alakalı video çekiyorum. T W R P bize birçok opsiyon, opsiyon sunun, e, sunan gelişmiş bir dokunmatik kurtarma menüsüdür. Cihazınıza farklı ROM'lar kurmak, cihazınızın yedeğini almak, burası önemli. Ve bu yedekleri geri yüklemek gibi birçok şeyi yapmanızı sağlar. E, T W R P kurulumunu hemen geçiyorum arkadaşlar. Cihazın, cihazınızda geliştirici seçeneklerden U S B hata ayıklama. Geliştirici seçenekler diyor burada arkadaşlar. Geliştirici seçenekleri nasıl açacağınızı hemen anlatayım. Ee, T W R, e, pardon özür dilerim. Ayarlar kısmına geldikten sonra arkadaşlar telefon hakkında ediyoruz. Telefon hakkında dedikten sonra yazılım bilgileri, e, ondan sonra yapım numarasına yedi sekiz defa bastığımızda arkadaşlar geliştirici seçenekler açılacak. Zaten bilen bilir, bilmeyen bu şekilde yapabilir. Sesimi tekrarlayabilirsiniz. Videoyu tekrardan geriye alıp şey yapabilirsiniz. U S B hata, hata ayıklama ve O M ile kilit açma seçenekleri aktif hale getirin. U S B hata ayıklama zaten orada göreceksiniz. U S B hata ayıklamayı direktmen karşınıza ilk U S B hata ayıklama çıkıyor ve O M kilit O M ile kilit açma seçenekleri aktif hale getirin. E, T W R P bilgisayarla oluyor arkadaşlar. Hani bunu da özellikle söyleyeyim. Özellikle bilgisayarla oluyor. E, başka hiçbir şekilde, e, yapamıyorsunuz. E, geliştirici seçenekleri açıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. E, burada zaten anlatıyor. Biz de zaten anlattık buradaki şeyi. T W R P for cihazınızın modeli diye aratarak, e, cihazınıza uygun telefonunuzun şeyini yapabilirsiniz. E, benim cihazım Samsung Galaxy A üç, yani S M üç yüz H Q'ydu. E, cihazınızın modeli bu şekilde T W R P for, e, cihazımızın modelini yazarak buna uygun T W R P dosyası bulacağız. Ondan sonra Odin falan var. Onları da anlatıyorum. Ee, burada dikkat etmeniz gereken nokta cihazınızın adına ve model numarasına göre tam da sizin cihazınız için yazılmış olan yazılımı bulmanız. Yani ayarlar kısmına geliyoruz.
Telefon hakkında hemen e, Xiaomi telefonlarda şey oluyor. M I U sürümü, cihaz modeli. E, Redmi Note yedi zaten cihazımızın modeli tam olarak. Bu şekilde benim telefonum. Şu an Xiaomi Redmi Note yedi kullanıyorum. E, ben mesela şu an kullanmıyorum zaten. E, şu an telefon için lazım değil. E, T W R P dosyasını bulduktan sonra hani gerçekten, e, şeyi T W R P for siz zaten şeylerde görürsünüz. S M A üç yüz elli, A üç yüz yirmi var mesela. Ya da S M A yedi bin elli falan var arkadaşlar. Onlara göre şey yapabilirsiniz. Ee, göre, göreceksiniz zaten cihaz hakkında falan, oradan göreceksiniz. Şu an zaten bizim için ayarlar çok önemli. Ayarlar kısmından her şeyinizi yapabileceksiniz. Tam da sizin için, sizin cihazınız için yazılmış olan yazılımı bulmanız, bul-, bulduğunuz T W R P dosyasını cihaza yükleyebilmeniz için nokta tar ile biten bir uzantıya sahip olmalı. Doğru dosyayı bulduğundan emin olunca indirin. Zaten nokta tar diyecek. Burası da önemli. Ee, mesela şey yazar. S M A üç yüz H T W R P dosya nokta tar. Zaten tor-, dosyayı da Türkçe söylemez. Şuradaki linkten cihazın modeline uygun olan T W R P dosyasını yükleyebilirsiniz. Ee, ben buradan bu yazının şeyini, linkini aşağıya bırakacağım. Siz de görebilirsiniz. Ee, ondan sonra zaten Odin'le falan yükleyeceğiz. Ha, burası da önemli. Ses kısmı Home artı güç tuşlarını aynı anda bastığınızda cihazınız Download modunda açılacak. Yani yükleme modunda açılacak. Buraya tekrardan kıs-, şey yapıyorum. Ses kısmı Home artı güç tuşlarına basmanız gerekiyor. Bilgisayarınızda Odin programını çalıştırın. Ee, Odin programını da bilgisayarınıza indirmeniz gerekir. Büyük bir ihtimalle. Ee, Odin programının sol üst kısmında I D nokta com bölümünün altında cihazınızın tanıdığını göreceksiniz. Zaten te-, telefonu U S B aracılığıyla bilgisayara bağlamanız gerekiyor. Burasını o-, atlam-, okudum, okumayı anlat-, e, atladım. E, T W R P nedir ve nasıl kurulur? Orada, oraya geçelim. E, ondan sonra zaten en önemli kısım videoda burası. Burayı lütfen altını çize çize söylüyorum. O şekilde siz de dinleyin. Da şöyle kalem işaretini alalım. Odin'i kurduk arkadaşlar. Şöyle yapalım. Odin, Odin'i kurduktan sonra U S B'ye bağlıyoruz. Odin programını çalıştıracağız. Odin programının sol üst kısmında I D nokta com bölümünün altında cihazınızın tanıdığını göreceksiniz. Zaten cihazınızın modeli falan tanınacak. Ee, app butonuna bir kere tıklayın. Orada zaten app butonunu göreceksiniz. Açılan menüden biraz önce indirdiğiniz T W R P dosyasını bulun. Aç tuşuna basarak dosyayı ekleyin. Ee, işleminiz fazla uzun sürmüyor arkadaşlar.
App butonunun solundaki kutucuğa tik koyarak dosyayı seçtikten sonra start butonuna basın ve I D nokta com bölümünün üst kısmındaki yeşil renkte P E S yazısı çıkın, çıkana kadar bekleyiniz. Yazı çıkınca bilgisayar bağlantısı kesine, kesebilirsiniz. Yani yazı çıkmasını bekliyoruz. Ondan sonra zaten P E S yazısı çıktıktan sonra zaten yeşil renk her zaman doğruları gibi gösteriyor gibi bir şey. Ondan sonra da o şekilde arkadaşlar T W R P cihazınızda var. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bin beş yüze aboneye dayandık. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.